Merhaba tatlım, hoş geldin. Uzun zamandır beklediğin haber var. Çok çok uzun zaman olmuş ve sen yorulmuşsun. Mahkemen, mahkeme kararı, nafaka, herhangi başka bir sorunu bekliyorsun ve bunun sonuçlanmasını istiyorsun. Bakalım mı? Tatlım, bağımlılık çalıştırma, kağıtlara göre yaşama, ipuçlarına odaklan. Yalan mı söylüyor, yalan söylemiyor mu? <clears throat> Bakacağız. Bu senin bağlantınla ilgili bağlantı. Bu ailevi olabilir arkadaşım. İlişki babında olabilir. Dostluk babında olabilir. Kendinize lütfen çekin. Okay? Evet, dediğim gibi uzun zamandır <clears throat> bazı konuların bitmesini bekliyorsun. Bazı konuların sonuçlanmasını bekliyorsun. Bunun içinde uğraştıkların var. Daha önce kafana taktıkların var. Ama bunlara artık dikkate almıyorsun. Yani başkalarının kafasının içine girmeye çalışmışsın. Onları dikkate almıyorsun. Çünkü neden? Senin beklediğin gibi ya da beklenti kurduğun gibi karşı taraftan sana bir şey gelmemiş. Okey. Sadece kendi menfaatini düşünen kişi, karşı taraftaki kişi, bu her kimse, okey. Şu aralar, evet, dediğim gibi beklediğin haberler var ve bunların sonuçlanmasını bekliyorsun. Az kalmış gibi. Bu senin değişiminle alakalı, değişiminle yani hayatının komple değişiminle alakalı bir şey. Burada çok sıkıntı olmuş. Evet. Eğer ki yetersiz bakiye varsa ona komple arkanız dönük. Komple arkanız dönük. Ve senin enerjinden bir şeyler çalmaya bakıyor. Yetersiz bakiyenin hayatında bir kişi varsa bu da bitmiş bir şekilde. Okey, orada da sorunlar, büyük sorunlar yaşıyor. Orada da şansı gitmiş bir durumda. Evet, karar vermek zorunda veyahut da Evet, karar vermek zorunda. Birisinin kararını bekliyor diyebilirim burada. İş, yetersiz bakiye ve kaybettiğinin fark, beklediğin şeyler. Tatlım, beklediğin haberler bir mahkemeyle. Bir sonuçlanmasını bekliyorsun. Burada senin alacak vereceklerin var. Evet, bu haberle birlikte aydınlığa kavuşacaksın. Yani aydınlığa kavuşacaksın demek tekrardan yönünü çizebileceksin. Okey. Sadece biraz vakit ve zaman var. İstediğin şeyi başarabileceksin. Daha önce bu konuda kalbin kırılmış ve farklı farklı enerjiler sana yeteri kadar bıçak saplamış arkandan diyebilirim yani. Arkandan bıçak saplamış diyebilirim. Bu konuda da çok üzgünsün ama üzgünlüğünü bir şekilde bırakman gerekiyor. <clears throat> Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye hayatından çıkmış. Enerjini komple çekmişsin tatlım. Ve hangi kontratı yapmak istiyorsan, nasıl bir yol izlemek istiyorsan bu konuda çok iyi gözüküyor. Okay? Şu aralar yine biraz sıkıntılı olabilir ama şans evine şans düşmüş. Şans evine şans düşmesi ne demektir? Çok büyük şans seninle beraber tatlım. Bak, en büyük şans kartlarından birisi. So, her ne istiyorsan güneş evine, yani aydınlık evine, pozitif evine stabilitet çıktı. Stabilitet demek senin sağlamlığın, huzurun, huzuru bulduğun yer. Her ne istiyorsan istediklerin olacak tatlım. Biraz daha zamana ihtiyacın var. Seni kitleyen, seni kafana takan, senin kafana takılan, pardon, <clears throat> sadece bu mahkeme kararı. Ve bu büyük bir ihtimalle yolda. Okey. Hiç merak etme. Hiç merak etme. Evet, kalbinde çok büyük acılar yaşamışsın ama bunlarla da feraha çıkacağım belli. Ve şöyle söyleyeyim. Tüm ne bekliyorsan, kalpten ne istiyorsan, büyük bir değişimle bu taşınma, bu yeni bir ev alma, yeni huzur bulma, yeni bir aile kurma, her ne istiyorsan burada mevcut. Ve hayatına yeni birisi geliyor. Ya bu senden yaşça küçük Ya da akılca küçük gibi gözüküyor. Yani aklı kıt demeyeyim ama hani adam gibi adamdır ama çocuksu bir ruhu vardır. Tatlı tatlı. <laughs> Okey. O sebepten sen pek güvenemiyorsun ama bu güvence yavaş yavaş yoluna girecek. Okey. Hiç merak etmeyin tatlım. Sizin hangi konu varsa o konu şansınızla birlikte açıklığa kavuşacak. Ve siz istediğiniz huzura ereceksiniz. Bu çok güzel bir şey değil mi? Hafta sonu için. Bakalım kime uyuyor, kim mi uymuyor. Kolektifte çoğunuz buradan çıkmış bulunuyorsunuz ya da çıkmak üzeresiniz. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir hafta sonunuz olsun.